Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi videomuza başlıyoruz. Ve karşınızda bu hemen gördüğünüz gibi şu kafatası DRS haritasındayız. Hemen size şöyle bir karakterlerimi göstermek istiyorum.
Tamam, konuşmayı bırak sen. Evet arkadaşlar, bugünkü iziminde kuzenimin Brawl Stars hesabını size göstermek istedim.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma ana oğlum bir sus ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. İnşallah 5 aboneyiz. Size güvenmiyorum. 50 bin like gelmez. Bir like bile gelmez. Evet, başlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen videomuza başlıyoruz. Ve sonra da videomuzu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Evet arkadaşlar, ama küçük bir sorunumuz var. Ara sıra internet gidiyor.
Evet. Arkadaşım bayağı yüksek bir kupalı.
Evet arkadaşlar, ben 12.860 kupalıyım. Gördüğünüz gibi şimdi şuradaki Buzz ve Poco'yu kesmemiz lazım. Lütfen bot oynayalım diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten ben iyi oyuncuyumdur.
Evet arkadaşlar, ben de iyi bir oyuncuyumdur ama Brawl Stars'ı ezikim yani. 150 kupa filanım.
Evet arkadaşlar, Deniz de iyi oyuncu ama pek Brawl Stars'ta pek sayılmaz.
Ama eskiden 6000 kupaydım, 4000 kupaydım, sildim oyunu.
Ama evet gerçekten de öyle. Çünkü ben de biliyorum.
Evet.
Ama Deniz başka oyunlarda gerçekten pro. Mesela Roblox.
Evet ama Roblox videosu da çekebilirim, uzun zaman hiç çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, aynen çekebilirsin Deniz.
Evet kuzenim.
Kuzenim şimdi şuradaki Daryl'ı keseceğiz ama 12 yüklü adam maalesef. Evet arkadaşlar.
Kuzenim bazen yeniliyor ama boş verin arkadaşlar onu.
Arkadaşlar şu anda çok kötü bir yenilgiye uğradık. Ama olsun, kazanacağız umarım.
Kuzen bak ne ya, söyleyeyim mi bak.
Söyle.
Şey ya.
İstediğin karakterle oynarım. Evet sevgili arkadaşlar, siz de benim hangi karakteri almamı istiyorsanız yani Yani herhangi bir karakter istiyorsanız, ben şu karakterle oynayayım, ben bu karakterle oynayayım diyorsanız hemen yorumlara yazın lütfen.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yanımdaki kuzenim.
Evet arkadaşlar, buna vallahi söyledik. Evet, kuzen kuzene şöyle güzel bir oyun oynayalım dedik bugün. Düğünde karşılaştık inanılmaz bir şekilde. Sonra
Evet kuzenle kanka gibiyiz, kardeş gibiyiz.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada çok tehlikeli bir Edgar var ve ultisi dolu. Galiba üstümüze atlayacak.
Arkadaşlar bazı arkadaşlar bu arada Brawl Stars arkadaşlar adınızı Bixi yazarsanız yani bu
Ya evet arkadaşlar, B, I, X ve I yazarsanız size çok güzel karakterler gelir. Mesela bakın, benim adım şu anda Bixi ve profilimde şöyle gördüğünüz gibi bir sürü karakter var. Evet, şöyle az rengimizi mavi yapalım ve ben bu sefer kuzen ne alayım söyle bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bir istek videosu, istediğiniz karakteri alırım, siz bana söyleyin yeter ki. Evet arkadaşlar, kuzenim 8 bit istedi. Ben de 8 bitle gayet proyumdur. Yani beni pro değilim sanmayın. Evet arkadaşlar, şimdi gerçekten çok çok güzel videolar yapacağız. Belki bu bende ilk ve son videosu olabilir.
Arkadaşlar videoda Neriman Sallan yazabilir çünkü düğünün tam yanındayız. Çok komik bir şarkı bu, Neriman Sallan gel.
Evet arkadaşlar, kuzenim de çok garip bir şarkı yaptı.
Evet, iki tane müziğim var arkadaşlar. Karışık Dünya, bir de başka var ama adını bilmiyorum. Soru cevap videom var.
Kuzen düğündeki müzikte söylüyorum. Hani bir tane müzik yapmıştın ya.
Hı.
Neydi onun adı? Gıcıklar gelmesin falan diyorsun hani.
Evet arkadaşlar, bir tane Beter Bıcık diye bir tane kanal var. Ve biz ona bıcık bıcık deyip gülüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çünkü gerçekten onlar gıcık böyle uçuyorlar.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, maalesef kaybettik. 8 bitte oynarsak olacağı bu arkadaşlar, ne yapalım? Bu sefer karakteri ben seçiyorum. Yok, Janet değil. LOL alıyorum arkadaşlar.
Kromatikçe seçti. Bende kromatik yok.
Evet arkadaşlar, Deniz daha onun daha 5 karakteri var. Ama benim tam tamına 39 karakterim var. Yani galiba şu an kaç tane karakterim olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bazı sınıf arkadaşlarım bana diyor ki Burak Efe sen çok şanslısın. Oğlum.
Lan oğlum konuşma. Kanalın videosunda. Tamam sen konuş konuş söyle.
Evet arkadaşlar, neyse. Onu boş verelim ve şimdi oyunumuza odaklanalım. Arkadaşlar yine Edgar, şu Mortis, şu Edgar keserse iyi olacak bizim için. Evet, kesti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu arada ikinci kez söylüyorum, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. 6 abone olmamıza çok yakın var. Yakınız 5 aboneyiz. Sizden arkadaşlar, kuzenim yine yenildi.
Arkadaşlar şimdi maalesef yine yenildik.
Yine.
Ve ne yapacağımızı bilmiyorum şu an. Neyi?
Çıkalım mı? Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz ve başka oyunlara da giriyoruz arkadaşlar. Size ben şöyle bir oyunlarımı tanıtayım. Önünüzde bir kafa topu, Lemon Box, Brawl Stars, Kyber Surfer, Traffic Racer, Zoba,
Arkadaşlar bu arada bu Nulls Brawl Google'dan yükleniyor.
Evet arkadaşlar, yüklemek isteyenler Nulls Brawl APK yazacak ve sonra o orada üstte yüklendi diye işaret olacak. Sonra ona basacaksınız ve sonra oyun oynayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu oyunda bütün karakterler, bütün aksesuarlar.
Evet arkadaşlar, kuzenim çok konuştu. Çenesi düştü. Azıcık ben konuşayım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir oyun tanıtayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda hemen girince eğer şuradaki savaş kutusuna basarsanız bütün karakterler, eğer şuradaki savaş kutusuna basarsanız bütün karakterler max seviyede gelir. Ve şurada 140 tane mega kutu ve 300 tane altın var. 30 elmasa bunları da alabilirsiniz. Ve şu kod yerine değiştirin. Çünkü ben bu kodu hiç beğenmedim. Evet şimdi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bu hayaletli bölgede hayalet Squeak'le oynamak istiyorum.
Şimdi hesaplaşma. Evet arkadaşlar, bu oyun bir hileli.
Çünkü
Her şey %100 arkadaşlar.
evet arkadaşlar, ben Sam aldım. Sam almak istiyorum.
Bu bayağı yeni gelen bir karakter.
Evet arkadaşlar, Sam bu sezonda oynayacak. Bana her sezonda genellikle o sezonun karakteri geliyor çok garip bir şekilde.
Evet arkadaşlar, cidden doğru. Çünkü arkadaşım cidden çok şans, kuzenim cidden çok şanslı. Bütün karakterlere sahip sayılır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Sam'le gerçekten çok iyiyim. Evet arkadaşlar, bunu gördük. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bekleme süresi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi beklerken sıkılmamanız için size şöyle güzel bir şarkı söyleyelim. Erik dalı gevrektir.
Aa, gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya, gelmez fayda gezmeye, gelmez diller kaynasın.
Erik dalı gevrektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ultimizi atıyoruz ve yine alıyoruz. Sam'in özelliği bu. Gerçekten çok güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar, çok kötü bir gülüşü var.
Evet arkadaşlar, vuruşları da şöyle. Ve sesini iyi dinleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atışları aynen atışlarının sesi aynen Fang'e benziyor.
Evet arkadaşlar, bu maçımız bittikten sonra videomuz bitmiş olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda da Minecraft oynayacağız ve size TNT'den yaptığım evimi göstereceğim. Evimin altında bir domuz var ve evimin altı aslında bir maden. Domuzu iple bağladım, madenin içine attım. O orada kaldı. Ve sonra annesi de beni itmeye başladı. Gerçekten çok komik bende. Evet arkadaşlar, şunlar kaldı. Gördüğünüz gibi. Ama şu adamı kesmem birazcık imkansız gibi. Yani bana imkansız geliyor. Arkadaşlar galiba kaybedeceğiz.
Evet, azıcık ben konuşayım acaba. YouTube kanalının sahibi sen misin?
Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor. Kuzenim konuşsun şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars çizdik. Çektik arkadaşlar. Hem hileli Brawl Stars çizdik, çektik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.